Merhabalar, ben Tevfik Sözen. Sizlere bu videomda dolguyla kaş kaldırmanın mantığını, ne gibi durumlarda gerektiğini bahsedeceğim. Dolgu kesinlikle kalıcı olmayan dolgulardan bahsediyorum. Hyaluronik asit bazlı dolgulardan. Uygun katmana kullanıldığı zaman sanki orada bir kemik varmış ve destek sağlıyormuş gibi etki yaratabilen bir madde. Dolgunun lifting etkisi var diye söylenir. Dolgunun kaldırma etkisi var diye söylenir. Dolgu tutup bir şeyi yukarı doğru kaldırmaz. İpler ya da ameliyatlar bunu yapar. Dolgu konulduğu katmanda öne doğru bir çıkıntı yaratır. Öne doğru çıkıntı yarattığında daha altta yer alan katmanda bir yukarı doğru kalkma efekti yaratabilir. Ya da konulduğu katmanı yükseltir. İşte kaşların konumunu ayarlarken özellikle yüz asimetrisi olan hastalarda, bir kaş aşağıda, bir kaş yukarıda olan hastalarda o kaşın konumlandığı yeri biraz daha yukarı taşımayı hedefleyerek dolgu kullanılabilir. Bunun için işlem öncesinde çektiğimiz fotoğraflarda yüzü analiz edip sizlerle tartışıyoruz. İşte şu asimetriyi düzeltmekse hedefin, bunu dolguyla yapabiliriz. Eğer kaş kuyruğunda düşüklük varsa da oraya toksin etkileyerek kaşların yukarı doğru kalkmasını sağlayabiliriz. Her işlemde olduğu gibi kişiye özel planlanmalar mümkün ve yapılmalıdır. Teşekkür ediyorum.